Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'nın devamını yapıp yanımda abim yok. Öbür seride abim olacak. Şimdi başlayalım. Baba dur, seninle bir şey konuşacağım. Şunu bir kapatalım. Bırak. Anne sen de gel. Evet. Sen de. Tamam. Dur bekle. Tamam. E şimdi bir devam edelim. Kızım sen de bir anne, benim dedenin kucağına gel. Tamam hadi anlat. Hayatım sen biliyorsun anne. Şimdi babacığım biz sana çok yük oluyoruz. Ben o yüzden sizin evde kalmak yani istemiyorum. Yeter yani, bu çocuğumun okulu var, şey var. Belki yük ol taşınacağız. Yani bugün ev bakmaya gideceğiz. Olur mu? Tamam yavrum da neden? Ay babacığım bak şimdi kızım sen odana git. Ne odam yok ki. Tamam sen çık sonra. Şimdi oğlum ben sana diyorum. Biz sana çok ama çok yük oluyoruz. O yüzden artık biz taşınmaya karar verdik. Tamam oğlum. Hadi. Tamam. Hadi kızım. Bize geleceksiniz değil mi sık sık ziyarete? Gelmez olur muyuz babacığım? Çok ama çok geleceğiz. Hadi kızım gel bakalım biz seninle oynayalım. Şimdi ben gel beraber şey yapalım. Tamam gel ben de yardım edeyim. Şimdi kaseti takalım biz gel PlayStation'a. Bu yanlışını taktım. Şunu sürekli karıştırıyorum ben ne bileyim ya. Şuna bir bulamadım. Ya baba yaşlılığındandır baba, bulursun. Buluyorum be. Ha buldum baba. Şimdi ben seni geçeceğim. Ay PlayStation. Tamam ben bununla yapacağım. De sen sarıyacaksın. Tamam. Ben seni yiyeceğim baba. Baba. Hadi gel yavrum eşyalarını hazırlayalım. Çok hızlı. Ben sana oyuncaklarını vereyim. Bu senin oyuncağın. Tamam kafama koyacağım. Bu da senin şakan yani. <laughs> İndir indir başını ağrır. Tamam evim.
Bizim tak bakalım. Ahtapot. Budur. Kitapların. Hadi görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Gel gelin kızım kızım. Tamam. Hemen gel. Tamam. Yapacağız. Çok zor olacak anneciğim ya. Biz üst bakmaya da gideceğiz. Daha çok işimiz var kızım. Ağlamayacağım mı, tamam mı? Hadi. Bana ne?